Kıbrıs. Annem. Annem gönderdi beni Kıbrıs'a.
Kıbrıs'a.
<laughs> Ben dedim anneme. Anne benim Kıbrıs'ta ne işim var?
Ne işin var?
<laughs> Kıbrıs'ta giderim ben feribotla annemle beraber hep beraber Kıbrıs'a giderim ben.
Aa! Giderim.
<laughs> Acaba yurta sokacaklar mı benim <laughs> gitarımı? Eğer sokarlarsa Kıbrıs'a benim gitarımı, ben orada çalarım Koray abiyle. Ve orada <laughs> Robert Plant gelir bana der ki "Oh man, what the fuck you good man." Yeah. Kola açık.
Alright.
Koray Avcı.
Koray, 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 Şafak. Koray Şafak.
<laughs>
Kayıt.